Merhaba arkadaşlar, bugün e, Minecraft'ta yine bir görev aldım. Bir I P mi sunucu mu neyse, o dünya mı neyse, daha ona emin değilim Minecraft'ta. Ne bana öneri bildirime tıkladım ve Minecraft'ta dünya indirildi. De. E-postamdan geliyor bildirim. Link. Ona tıkladım, geldi. Şimdi o üstündeki yazan koordinata gideceğiz ve olacak. Anladıysan o koordinatta işte bir yerde kırıp falan kurtarmamız lazım ama nasıl kurtaracağım Allah bilir. Ve e, oyunda resmi var, yani resmini vermişler. Yanlış kişiyi kurtarmam. Görevde yanlışlıkla ben düşmanı getirdim. Doğru kişiyi de getireceğim kişiyi de öldürdüm. Nasıl yaptığımı ben bilemiyorum. Görevde. Kaç günü görev vermeyin evet. Tam olmuş. Hiç veriyorlar şimdi. Bunlar ben bunlar niye niye ça e, yaptığını soruyorsanız bunların görevlerini verdiklerini. Bana şu bir tane kırmızı göz mü ney var? O lazer çıkartıyla tekte öldürür her şeyi. Parçalayıp falan kırmızı göz. Onun için bir adamı kurtarmamı istedim. Aha. Bir de game mode'a gitme demişler. Yani game mode'da olursan ölürsün. Bu özellik kullanınca yani öyleymiş. İşte, işte game mode'daysan ölürsün filan. Game mode'da vereceğiz size filan. Çeviriyle yaptırdım işte ya. Şu çeviriyi. Bir dil atayım. Çeviriyi atıyorum, öyle öğreniyorum. Koordinatı gördüm. Zaten sunucu. Bu ne? Dünyanın üstünde yazıyordu. O koordinatı diyeceğim. Bir de bunda son görev yazıyordu. Yani o kırmızı göz verecek mi bu görevi tamamlayabiliriz. Yoksa beni benim oyundan beni banlayacaklar mı Minecraft'ta, tamam mı? Hı, ne diyordu? Ne görevi? Geldik. Aa, koordinat yakın. Aa, şu taraf. Tarafı bu. Bakayım dur. Bu üç gözü var zaten.
Ha, ben ne yapacağım? Şöyle eşyalar bırakmışlar. Benim envanterim hemen. Ne olacak? Ha, tekne. Tekneye bakayım da belki eşya çok. Kötü insanlar falan. Kötü oyuncular dik. Bence bunlar kurguyla bana, bana görev yaptırıyorlar. Bunlar da beni bir yerden izliyorlar yüzde yüz. Öyle bir düşüncem var. Neyse. Ve bugün son görev yazıyor. Sonucu. I P yok. Peki tam şu tarafta arkadaşlar. Tam şu tarafta. Tekneye gideceğim. Niye? Eşyam yok dövüş. Falan saldıracak. Burada bana şey var mı eşya gibi? Eşya var mı? Sandık bile yok ki. Sandık olsa şaşır. Yok. Oha, akşam oluyor. Şunu kurtarayım. Ne olacaksa olsun. Ah kaplumbağa. Kaplumbağalar saldırmıyor. Hemen gideyim ben şunu kurtarayım. Gece ya da bekle dedi de gece hemen oldu ya. Ölmeden oraya gitmem lazım. Orada bir şey var. Ben komut niye kullanmıyorum? Ben bu görevlerden sıkıldım ya. Heh. O ne be ya? Ee, e, üstündeki adama hiçbir şey be. Silmiş. Aa, değil. Göremiyorum ki. Şimdi şeye göre bunu kurtarma. Hı. O ne lan? Senin tipine bak ya. Şöyle açıyorum. He. Al. Niye vurdu lan bu bana? Seni kurtarmaya geldim. Ben kötülerden değilim ha. Ya sabır ya sabır.
Ay. Ah. Dur görev. Ne kadar büyük bir canlısın lan. Hadi gel. Hadi çık. Ah, orada ne var? Ne var ki sen oraya doğru gittin durmadan? Sen bu. Sana bir içeceğim. Bu niye küçük bu niye? Çık lan. Bu bir yapay zeka gibi bir şey. Bot. Bot. Ya. İşte bu bot. Bu işte çık. Ya ben şu geri motora geçeceğim. İşte mavi makinesi geçiyor izin tüm sunucularda. Ben bunu kullanmadım. Kullanacağım. Son görev. Son görev. Son kadar can var. Sen... Ne lan lan? Nasıl bir şeysin lan? Uy. Ne oldu da yine? Anlamadım. Ama bir şeyler oldu. Bot nereye gitti ha? Nasıl bir yapay zeka bot ya? Bak vurma, vurma. Kilit açıldı mı dedi o? Ne kilitli? Kilit açılı spamla yaz. Ne lan? Envanter aşağı mı geldi? Yo. Yoksa bu. Uy. Bu bot artık benim mi? Şimdi kurtardım diye. Yay. Bana yine de vuruş. Bunun ne kadar tuhaf bir ismi var ya. Ya ben ee, neredeyim? Heh. Tarafa gideceğim sana. Bunu kurtardıysam görev bitecek. Bunun bu kadar kolay olmasını beklemiyordum.
Genelde zor olur. Kötü bir şeyle savaşıyor. Ama bu iş yapmıyor. Bir şey gördüm sanırım orada. Daha yeni burada bir şey gördüm. Ciddiyim, sarı bir şey gördüm. Ee, şunu alalım. Vurma. Heh. Ya, bu nasıl bir şey ya? Ya. Bu ben şimdi o da şey değil mi? Hmm. Bot burada hasar alıyor dediler de inanmıyorum. İhanet ediyorum lan artık size. Yok, hiç hasar almıyor. Olsa hiçbir şey olmuyor. Hani suda hasar alıyor dedi. Koyayım. Bak hiçbir şey olmuyor. Hani suda bozuldu. Ha. Şimdi bozuldu mu? Sana mı bozuldu? Ne vuruyorsun lan? Bir dakika. Döne döne gel. Döne döne. Dur, bunda arka var. Kafanı gösteriyor bunda yok. Burada oha elde. Abi nereye dövüşüyor? İzleyeyim. Şurada ne oluyor lan? Sesler. Ben bu sınırlı mı? No, evet. Bundan aşağı düşüyor mu? Merak ettim. Ne kadar çok spamlayabiliyorum? Aa, altmış bir. Hemen. Tok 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 tok. Dünya. Bu dünyanın tamamını bu botlarla tamamlayacağım. Bunun anteni mi var? He, anten. Antenler var ama antenler kapanış. Yürürken kapanış. İyi bakarsınız bana. Anten görüyorsun. Monitör anteni de ben de kullanıyorum. Ha, bot savaşı yay. Tak tak. Tak tak tak. Ta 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 ta. Kuralları biliyorum ama.
Buna niye belli eyledi bir şey lan? Anlamadım. Ama ciddi ciddi bu. Hı. otuz dört. De bunlar niye? Kollarını kaldır kaldır. Korktum be. Buraya kaçıyorlar ha, yetişilemiş. Ne demek? Çok hızlı bunlar. Bu botları da kontrol de edemiyorum. Ha. Dur bir. Bunlar yenilmez kodlar gibi. Dur. Koyuna ne yapıyor lan? Bir şey yapıyor ama ne yapıyor? Sonra köpeğe kadar ben bu botları inceleyeceğim falan, kontrol etmeyi öğreneceğim.